Merhaba, ben Stephen Hawking, fizikçi, kozmolog ve hayalperestim. Hareket edemememe ve bir bilgisayar vasıtasıyla konuşmama rağmen zihnim özgür. Zihni evreni keşfetmek ve zaman yolculuğu mümkün mü gibi büyük sorular sormak için özgür. Geçmişe bir kapı açabilir miyiz? Ya da geleceğe bir kestirme yol. Sonuç olarak zamana hakim olmak için doğanın kanunlarını kullanabilir miyiz? Şuna bir bakın. Zaman yolculuğu bir dönem bilime aykırı bir düşünce gibi algılandı. Bir deli damgası yememek için ben bunu konuşmaktan kaçınırdım. Ama bugünlerde o kadar temkinli değilim. Aslında Stonehenge'i inşa eden insanlar gibiyim. Zamana karşı saplantılıyım. Eğer bir zaman makinem olsaydı, Marilyn Monroe'yu gençken ziyaret ederdim. Ya da Galile teleskopunu göğe çevirdiğinde beklenmedik bir ziyaret yapardım. Belki de kozmik hikayemizin nasıl biteceğini öğrenmek için dünyanın son anına bile giderdim. Bunun nasıl mümkün olacağını öğrenmek için zamana fizikçilerin yaklaştığı gibi yaklaşmalıyız. Dördüncü boyutta. Kulağa geldiği kadar zor değil. Bütün fiziksel efektler, hatta sandalyede oturan ben bile üçüncü boyuttayız. Her şeyin bir eni, boyu ve yüksekliği vardır. Ama bir başka çeşit uzunluk da var. Zamandaki uzunluk. Bir insan seksen yıl hayatta kalabilirken, bu taşlar çok daha uzun süre yaşıyor. Binlerce sene. Ve güneş sistemi de milyarlarca yıl yaşayacak.
Her şeyin uzayda olduğu kadar zamanda da bir uzunluğu var. Zamanda yolculuk demek işte bu dördüncü boyutta yolculuk demek. Bunun ne demek olduğunu anlamak için biraz gündelik normal yolculuk yapalım ve hissedelim. Hızlı bir araba bunu eğlenceli hale getirebilir. Düz bir çizgide gittiğinizde tek bir boyutta gidiyorsunuzdur. Sağa ya da sola dönerseniz ikinci bir boyut eklersiniz. Hendekli bir dağ yoluna girip aşağı yukarı hareket ederseniz bu size yükseklik katar. Yani üç boyutta da yolculuk ediyorsunuzdur. Peki yeryüzünde nasıl zamanda yolculuk yaparız? Dördüncü boyuta geçecek yolu nasıl buluruz? Bir anlığına biraz bilim kurgudan faydalanalım. Zaman yolculuğu filmleri sıklıkla büyük enerjileri sömüren aç makineler gösterir. Makine dördüncü